Sabah uyandığımızda kaydırıyoruz. Akşam yatarken kaydırıyoruz. Artık 5 dakikadan uzun video gördüğümüzde kaçıyoruz. Geceleri ses olmadan uyuyamıyoruz. Hepimiz birer bağımlıyız. Peki her zaman böyle miydik? Hayır. Belki geçmişi bu yüzden özlüyoruz. 2016 belki bu yüzden daha renkli geliyor. Kendimizle yalnız kalabilmeyi özlüyoruz. Kitap okuyabilmeyi özlüyoruz. Ailemizle film izlemeyi özlüyoruz. Geçmişin rengini özlüyoruz. Çünkü her birimiz rengimizi kaybettik. Her şey şu uygulamayla başladı. Vine. 6-10 saniyelik videolarla insanların hem ürettiği hem de tükettiği bir platform ve büyük bir başarı yakaladı. Ardından Musical.ly geldi ve bu videolara şarkı koyma özelliği getirdi. Sonra TikTok geldi. Büyük bir sermaye ile bütün dünyaya yayılmayı amaçladı ve başardı. Şimdi düşünün, hangi sosyal medya uygulamasında bu özellik yok ki? Cevap hiçbiri. Tüm uygulamaların çalışma prensibi şu. Müziklerle ve her an çıkan resimlerle sizi ekranda tutmak ve sürekli bir şeyler kazanıyormuş hissini vermek. Yani kısaca dopamin. Hepimiz artık birer ölüyüz. İnsanlarla ilişki kurmak istemiyoruz. Çünkü sıkıcı geliyor. Yapmak istediğimiz şeyleri yapmak istemiyoruz. Çünkü uzak bir hedef gibi geliyor. Yaşamak istemiyoruz çünkü artık dopaminlerimizi tükettik. Annemiz haklıydı. Her şey telefonlar yüzünden.